Mis gibi kokan bir ıhlamur ağacının altından hepinize merhaba. Saatler cumartesi sabah 10. Milyonlarca genç kardeşim şu anda YKS sınavında. Ter döküyorlar deyim yerindeyse. Valla hac yapılamadı. Meclis Covid-19 pozitif çıkan milletvekilleri yüzünden karantina altında. Sağlık Bakanı en son Covid-19 rakamlarını açıkladı ve toplum bağışıklığının son derece düşük olduğunu ifade etti. Bu konudaki endişesini paylaştı. Yetmedi, vakaların artış gösterdiğini söyledi. Yetmedi, yoğun bakımdaki hastaların sayısının giderek arttığını söyledi ama buna rağmen bu sınav ertelenmedi. YKS bugün yapılıyor. Bütün genç kardeşlerime, genç arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ne diyeyim? Ama bu Z kuşağının intikamı çok fena oluyor. Onu da söyleyeyim. Niye diyeceksiniz? Şimdi siz beni izliyorsunuz. Ben ise dün bu saatlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nı izliyordum. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz bu siber vatan, Z kuşağıyla işte iletişim kuralım filan stratejisi çerçevesinde bütün sosyal medya hesaplarından bir gençlik buluşması yaptı. Ve Zoom üzerinden genç arkadaşlara bağlanıp onların sorularını yanıtladı. Şöyle söyleyeyim, o kadar olmamış ki o kadar olur Sayın Cumhurbaşkanı. <laughs> Yani size bu tavsiyeleri, bu önerileri kim veriyorsa, bunların uygulamasını kim yapıyorsa Allah aşkına bu çalışma arkadaşlarınızı yeniden gözden geçirin. Ne kadar yapay, ne kadar diyalogsuz, tamamen böyle bir sizin hitabınız üzerine kurulu, kusura bakmayın ama çok sevimsiz bir yayındı. Ben izledim baştan sona. Z kuşağında çalışmaz. Çalışmadı da zaten. Nereden biliyorsun Özlemcim diyeceksiniz. Valla şöyle, dislike rekoru kırdı video. Dislike ne demek biliyor musunuz? Bu siber dünyada dislike beğenmeme demek. Bir beğen butonu var, bir de beğenmeme. Sayın Cumhurbaşkanı'nın gençlik buluşması dislike rekoru kırdı internet ortamında. Onu nasıl silecekler, nasıl sansürleyecekler? Ben bu videoyu çektiğim saatlerde durum buydu. Bu Z kuşağı çok fena, çok fena. Böyle kenara not ediyorlar. Sandığın ucu gözükünce, siz onları hatırlayınca çok fena bozuluyorlar bu işe. Çünkü haftalardır, aylardır bir talepleri var. Gönlünüz el vermesin diye hashtag mi açmadılar, neler neler yaptılar, seslerini duyuramadılar. Sonuç bu. Yetmedi, bu videoyu beğenmemekle kalmamışlar. Bir de ne yapmışlar biliyor musunuz? ETS'yi indirmişler. Diyeceksiniz ki ETS'yi indirmek ne demek? Valla şöyle bir şey, ETS biliyorsunuz Sayın Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un turizm şirketi. Şöyle bir duyum almış bu gençler, üniversite sınavına girecek olan bu gençler. Turizmin bir an evvel açılması nedeniyle Turizm Bakanı'nın Önerisi ve tavsiyesi çerçevesinde YKS ertelenmedi diye bir duyum almışlar. Gitmişler, ETS'yi bulmuşlar ve bütün turizm rezervasyon sitelerinde ETS'nin puanını 4'ten 1'e düşürmüşler. <laughs> Vallahi çok fenalar. Bu Z kuşağı çok çok enteresan. Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti'de bu siber vatan stratejilerini yapan, önce yeşil topları yaptılar, milli ve yerli hesap emojileri. O iş zaten patladı. Sayın Ünal, Allah aşkınıza kendinize Z kuşağından doğru yaklaşımları olan birkaç tane çalışma arkadaşı bulun. Çünkü bu işin böyle olmadığı gözüküyor. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı söylemişti. Ne demişti? Dindar ve kindar nesil demişti. <laughs> Biri oldu, biri olmadı. Bilin bakalım hangisi oldu, hangisi olmadı. Z kuşağı çok fena kindar, onu söyleyeyim. Dindar mı? Valla onu bilmiyorum. Zira bence inanç dünyası kişinin mahremidir ama şu ana kadar yapılan bütün kamuoyu araştırmalarında ve sosyolojik araştırmalarda Z kuşağının dine ve inanç sistemine bizim bakışımızdan çok daha farklı yaklaştığını biliyoruz. Hem ateizm yükselişte hem de deizm yükselişte. Bütün dini sistemlere biraz skeptizmle bakıyorlar. O da bir gerçek. Peki bu Z kuşağında bu siber vatan filan bunlar çalışmıyor. Peki ne çalışıyor? Ne çalışıyor söyleyeyim. İfade özgürlüğü çalışıyor. Çevre duyarlı kavramlar çalışıyor. Adalet çalışıyor. Eşitlik duygusu çalışıyor. Toplumsal cinsiyet eşitliği çalışıyor. Yani kadınmış, erkekmiş, öyleymiş, böyleymiş. Bunlardan hoşlanmıyorlar. Bunları dinlemek istemiyorlar. İki örnek vereyim. Birincisi İzlanda Başbakanı. Tabii ki bir kadın. Bu kadın korumaları olmadan işe gidiyor ve her seferinde Z kuşağıyla yolda karşılaştığında bu gençler ona büyük sevgi gösterilerinde bulunuyorlar. Hatta geçenlerde gene böyle karşılaşmışlar. Sizin videonuzu çekebilir miyim demiş bir genç delikanlı İzlanda Başbakanı'na. Niye demiş? İşte korumasız hiçbir şeysiz başbakanlığa geliyorsunuz. Demiş işe gidiyorum her normal insan gibi. Sana ilginç geliyorsa tabii ki çek demiş. Mesela bu çalışır Z kuşağında. Ama öyle hadi Ferhat'cığım bir çal da duyalım veya da işte yani böyle diyalog yok, bir şey yok, böyle suni suni sorular, suni suni cevaplar, onlar çalışmıyor. Başka ne çalışıyor? Cortez diye bir kadın var. Yine bir kadın, Alejandra Ocasio-Cortez. Amerika Birleşik Devletleri'nde Senato'da meclis üyesi, Hispanik bir kadın. New York kentinde Temsilciler Meclisi üyeliği için yapılan ön seçimlere girdi Cortez. Solcu bir kadın, her zaman söylüyor. Ve finans sermayesinin desteklediği kendisine en yakın olan adaya 50 puandan fazla fark atmış. Queens ve Bronx'u içeren bir bölge bu, 14. bölge. Oyların %72,8'ini almış, notlarıma bakıyorum. Sağcı adaysa, ki bu Amerikan beyaz sermayesinin desteklediği bir aday ve o da bir kadın, Michelle Caruso Cabrera %19,8 oyda kalmış.
Cortez ne diyor biliyor musunuz? Bu zenginler doğru düzgün vergilendirilmeli diyor. Gelir eşitsizliğini azaltmamız lazım diyor. İklim krizi çok önemli bir şey. Bununla ilgili sol eğilimli çevre duyarlı politikalar geliştirmeliyiz diyor. Ve tabii ki de kadınların eşit, adil ve özgür bir siyasi ortamda yarışması gerektiğini söylüyor. Cortez Z kuşağının kahramanı. İşte bunlar çalışıyor Z kuşağında. Diyeceksiniz ki hep ecnebi örnekler verdim. Valla Türkiye'de de var. Türkiye'de de çok çok parlak örnekler var. Z kuşağının bayıldığı örnekler. Şimdi yorumlara yazıyorlar. Ama gördük ki hem dislike rekoru kıran videolarda hem de canlı sohbet, chat diyorlar buna internet dilinde. Oraya da bütün ekranı doldurmuşlar. Oy yok, oy yok, oy yok, oy yok diye. Durumlar böyle. Niye böyle biliyor musunuz? Sebebini Meral Akşener bir grup toplantısında söylemiş. Dinleyin.
Serhan ne kadar haklı bir soru sordu. Suçlu ben miyim? Yoksa beni hayal kurmaktan bile alıkoyan 2020 Türkiye'si mi? Eserini görüyor musun Sayın Erdoğan? Hayal kuramayan bu gençlerimiz, iş bulamayan bu gençlerimiz, mutlu olmak için yüzünü başka ülkelere çeviren bu gençlerimiz, işte onlar senin eserin. Eserinden memnun musun Sayın Erdoğan?
Ya işte böyle. Kuşaklar boyu siyaset sonuçlarını hep bir sonraki kuşak yaşıyor. Şimdi bu gençler bugün YKS sınavına girdiler. 2,5 milyona yakın genç. Türkiye'de üniversiteli olmanın, üniversite mezunu olmanın bir değeri de kaldı mı? Ya tabii ki de bizim gibi insanlar için değer sisteminde eğitimi, kendini geliştirmeyi önceleyen aileler, insanlar için eğitim hala çok değerli bir şey, kritik bir konu ama bir yandan da biliyoruz ki meslek artık tanım değiştiriyor. Ve Türkiye'de maalesef liyakat zinciri tamamen kırıldığı için işi ehline değil AK Parti'ye <laughs> üye olana. <laughs> Ya fark etmiyor ya da başka bir belediyede de CHP'ye üye olanadır eminim yani. Çünkü bu gene kızacak, kızmayın bana ama bu dar, dar bakışlı siyaset kafası. Tamam, kasabalı demedim peki. Dar bakışlı siyaset kafasının bizi getirdiği sonuç bu maalesef. Peki bu gençler niçin mücadele ediyorlar? En az ayda 2 milyar 430 bin TL'lik bir maaş için. Diyeceksiniz ki o ne öyle, çok düşük. Düşük tabii. Bu ne biliyor musunuz? Türk İş'in bugün açıkladığı verilere göre Türkiye'de 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı bu. 4 kişilik bir ailenin evine ayda 2 milyar 431 bin TL girerse o 4 kişilik aile açlık sınırında yaşıyor. Biliyorsunuz değil mi? Türkiye'de milyonlarca insan bu maaşla geçinmeye çalışıyor.
Peki yoksulluk sınırı ne? O da bundan çok farklı değil aslında. O da 7.918 lira 82 kuruş. Yani bu az önce verdiğim rakamın 4 katına yaklaşan bir maaş bile girse eve 4 kişilik aile bu sefer açlık sınırından kurtuluyor ama yoksulluk sınırından kurtulmuyor. Türkiye'nin çok ciddi gelir adaletsizliği sorunları var. Ve Z kuşağı da bunları yaşıyor. Bu evlerde büyüyor bu çocuklar ve bu evlerde soruların çalınmadığı, eşitlikçi, adil bir ortamda sınava girmek ve liyakat esaslarına uygun şekilde iş bulabilmeyi hayal ediyorlar. Bu kadar yani. Gelecek Partisi'nde çok ilginç bir ekonomi heyeti var. Yani gerçekten enteresan. Kerim Rota uzun yıllar bankacılık yapmış değerli bir isim ekonomide. Şimdi Gelecek Partisi'nde. Geçenlerde 20. saate benim yayınıma geldi. Ve anlattığı her şey neredeyse sol bir ekonomik vizyonun ürünü olan kavramlar. O da gelir adaletinden bahsediyor, vergi barışından bahsediyor. Yani doğru düzgün bir vergi reformundan bahsediyor. Ve geçenlerde Gelecek Partisi'nin sosyal medya hesaplarından asgari ücretle ilgili bir video yayınlandı. Bir kampanya yapmışlar. Söyledikleri şu, diyorlar ki biz eğer ekonomiyi yönetirsek alacağınız asgari ücretin brütünü net olarak ödeyeceğiz. Yani rakamları şimdi Hakan yazıyor. Asgari ücret tam olarak şu rakam, brütü de bu. Bu brütü net olarak alacaksınız diyor. Son dönemde çok ciddi paralar topladı iktidar ittifakı. Farkındasınız değil mi hükümet? Bakın önce bu Covid-19 sırasında BizBizeYeteriz kampanyası yapıldı. Büyük bir bağış kampanyası. Hatta o kadar ki bu bağış kampanyası amacına ulaşsın diye belediyelerin bağış kampanyaları bloke edildi. Burada toplam 2 milyar 100 milyon 418 bin TL bağış toplanmış. Peki bu para nerede? Şimdi bunu sormak gazetecilerin de hakkı, siyasetçilerin de hakkı, tek tek sizin vatandaş olarak da hakkınız. CHP'li bir milletvekili, yemin ediyorum adını bilmiyordum. Alpay Antmen diye bir beyefendi bunu sormuş. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'a sormuş. Demiş ki bu para nerede? Bilin bakalım ne olmuş? Bir cevap alamamış. Şöyle demiş Sayın Oktay, demiş ki bizim konumuz değil, Aile Bakanlığı'na, Aile ve Çalışma Bakanlığı'na sormuş olmanız lazımdı bunu diye. Herhalde Alpay Bey bir de oraya soracak. Bakalım oradan cevap alabilecek mi? İçişleri Bakanlığı'nın da bir kampanyası vardı. O Covid ile ilgili değil, o İdlib'le ilgili. Bizzat Sayın Süleyman Soylu tarafından 13 Ocak'ta başlatılan İdliblilere yardım. Yani Suriye İdlib'den <laughs> bahsediyorum. Neyse işte yardım bu kampanyada da para toplandı. Bugüne kadar 717 milyon 63 bin 102 lira toplandığını açıklamış İçişleri Bakanlığı. Peki para nerede? Bu paralar nerede? Nerede kullanıldı?
Nerede yandı bitti kül oldu.
Neyse, o kadar da şakamız olsun değil mi yani? Ama soruları sormaya devam etmemiz lazım. Bu paralar nerede? Bu bağış kampanyalarında toplanan paralar nerede? Nerede kullanıldı? Toplumun bunu bilmeye hakkı var. Niye? Çünkü onların vergileriyle toplanıyor o paralar veya da bizzat kendileri bağış yapıyorlar zaten. Gelelim İstanbul'a. İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu her zamanki gibi sol gösterip sağ vurdu. <laughs> Yok, doğru söyledim. Biliyorum ben de Hakan'cığım. Ben de biliyorum. Onun asıl orijinali sol gösterip sağ vurmak değil. <laughs> Sağ gösterip sol vurmak ama <laughs> İmamoğlu onu yapmıyor. Sol gösterip sağ vuruyor. Ne yaptı biliyor musunuz? Bilerek söyledim böyle. Bellini'nin Fatih Sultan Mehmet tablosunu İngiltere'deki Sotheby's müzayedesinden ciddi bir rakam aldı. 770 bin sterlini almış galiba. Yani 7 milyon TL'ye falan denk geliyor yanlış hesaplamadıysam. Sağlam bir para. Yani değer miydi böyle bir şeye? Cumhurbaşkanlığı'nın YouTube üzerinden yayınlattığı konserlere 30 milyon TL bir bütçe verdiğini düşünürsek güzel hareket ya, ben çok beğendim. Çok şık hareket, İstanbul'a yakışır. Ne kadar olsa Fatih Sultan Mehmet yeni bir çağ başlatmış olan bir Rönesans hükümdarıdır. Ve hepimizin değeridir. Sadece bir mahalleye vakfedeceğimiz ya da ait bir değer değildir. Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk gibi o da bu ülkenin kurucusu olarak hepimizin değeridir, en azından öyle olmalıdır diye düşünüyorum. Bu ilginç bir tablo yalnız. Şimdi halkın sergisine açacakmış. Saraçhane'de sergilenecekmiş tablo. İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi adını aldığı ve kaydettirdiği bu tablo. Bu tablo hakikaten ilginç çünkü Fatih Sultan Mehmet'in karşısında bir genç portre görüyoruz. Bir genç delikanlı görüyoruz. Normalde saray adabında, bunu işte İlber Ortaylı'nın falan yorumlarından da okudum. Fatih Sultan Mehmet'le denk olmayan biri onun karşısında resmedilmezmiş. Bu arada bu tabloyu da İtalyan ressam Bellini'ye bizzat Fatih'in yaptırdığını da not düşelim. Yani kendisi gerçekten 7 dil konuşan, son derece batıya açık, çağdaş bir Osmanlı hükümdarıydı. Bu karşıdaki kişinin Cem Sultan olduğu, yani kendisinin oğlu olduğu söyleniyor. İkinci bir konu tablo ile ilgili. Peki bu muhteşem tablolar Osmanlı Sarayı'ndan nasıl İngiltere'ye gitti? Vallahi bizzat 2. Bayezid satmış, biliyor musunuz? Yani o göndermiş. Neden? Onu da Fatih Altaylı'nın köşesinde okudum. 2. Bayezid uzunca bir süre alkol ve afyon müptelasıymış. Son derece sefil bir hayat varmış saray içinde. Burada bizim bir tane minik köpeğimiz var. Bu böyle hiç susmaz <laughs> parkımızda.
Bu ikinci Bayezid daha sonra bu hayatına tövbe etmiş ve bu sefer de tam tersi bir sofu olarak yaşamaya başlamış ve resim tabii İslamiyet'te uygun bulunmayan bir sanat türü olduğu için bütün bu portreleri sarayın dışına göndermiş. Yani bu tabloların şu anda Londra'da bir müzayedede <laughs> 7 milyon TL'ye geri alınmasının hikayesi de bu. Enteresan. Efendim İstanbul'dan geçelim Ankara'ya, Ankara'daki siyasi kulislere. Valla MHP'nin açılımları devam ediyor. MHP enteresan hareketler yapıyor. Biliyorsunuz önce Alaaddin Çakıcı'yı bir infaz yasası düzenlemesiyle çıkarttırmıştı. Ve Çakıcı önce Genel Merkezi ve Sayın Bahçeli'yi, ardından da işte Kürt Ahmet vesaire filan gibi böyle enteresan isimleri ziyarete başlamıştı. Son olarak Sayın Bahçeli bir tweet serisi attı ve Mümtezar Türköne'nin, kendisi ülkücü şehit birinin ağabeyiymiş. Onu da Bahçeli sayesinde, bu tweetleri sayesinde öğrendim doğrusu. Onun tahliye edilmesi, daha doğrusu davasının yeniden gözden geçirilmesiyle ilgili çok enteresan 4 adet tweet attı biliyorsunuz. Şimdi bu ilginç bir açılım. Bunun üzerinde biraz konuşmamız lazım. Bu Mümtezar Türköne açılımı üzerinde. Bununla ilgili iki yorum dinledim Ankara kulislerinden. Birincisi, acaba bu bir FETÖ açılımı mı? Çünkü Mümtezar Türköne biliyorsunuz Abdullah Öcalan için filan Bodrum Paşası olsun falan diyen bir FETÖ'cüydü. O nedenle zaten hakkında 10 yıl hapis kararı var ve cezaevindeydi. Acaba burada bir FETÖ'yle barışma, işte onlara böyle bir selam gönderme, yani böyle yorumlayan analistler var. Ya da tam tersine bunun üzerinden bir Kürt açılımı mı kurgulanıyor acaba? Hani çünkü malum Öcalan için Bodrum Paşası olsun falan diyen birinden söz ediyoruz, Mümtezar Türköne'den. Acaba böyle bir seçim hesabı mı yapılıyor seçmen üzerinden diye düşünenler var. Üçüncü yorumda Amerika'daki seçimlerle ilgili diyeceksiniz ne alaka? Onun da aslında FETÖ'yle bir bağlantısı var. Amerika'da Kasım ayında seçimler var biliyorsunuz. Ya Trump kazanacak ya Biden, Joe Biden. Joe Biden demokratların adayı. Şu anda 10-14 puan önde gözüküyor Biden bazı araştırmalarda. Eğer bu gerçekleşir ve Biden kazanırsa, yani Trump kaybederse Amerikan başkanlığını, o zaman demokrat bir Amerikan hükümeti gelecek demektir. Ve o demokrat hükümetin halen Amerika'da çok güçlü olan FETÖ ve FETÖ sözcüleriyle yakın ilişkileri olduğu biliniyor. Hani bunun üzerinden Biden'la bir ilişki kurma filan. Ya biraz ileri bir yorum buldum ben bunu doğrusu ama bu üç yorumu da masanızın üzerine bırakmış olayım. FETÖ deyince Almanya'da Zekeriya Öz'e <laughs> bir tane yumruk çakmışlar yani. Ya bence hoş bir şey değil tabii de. İnsanın içinden neler gelir onu anlayabilirim tabii de ülkeye bu kadar zarar vermiş ve en nihayetinde Milletin Meclisi'nin tepesinde Füzeler uçurup 250 kişinin şehadetine yol açmış bir istihbarat örgütünün, bir terör örgütünün elbette ki en güçlü sözcülerinden birine neler yapmak gelir insanın içinden ama yine de bize medeniyet yakışır diye düşünüyorum. Almanya'da bir lokantada oturuyormuş bir Türk, artık gurbetçi mi orada yoksa o da o sırada mı orada? Gitmiş yanına, tanımış, demiş ki hala sen böyle utanmadan ortalarda mı dolaşıyorsun? Bir tane yumruk patlatmış Zekeriya Öz'e. Oluyor böyle şeyler. Necati Şaşmaz'ı hatırlıyor musunuz? Kurtlar Vadisi'nin meşhur aktörü. O da MHP'yi ziyaret etmiş. Bazı milletvekilleriyle görüşmüş. Herkes işte şey demeye başladı. Necati Şaşmaz MHP'den aday mı olacak falan. Açılım üstüne açılım. <laughs> Bir açılımda AK Parti'den. Biliyorsunuz bu baroyu vesile ederek seneler sonra ilk defa HDP grubunu ziyaret etti AK Parti sözcüleri ve baro yasa tasarısını anlattılar. Deniyor ki yani bu yapılmak zorunda değildi aslında. Pas geçilebilirdi HDP. Acaba bu da bir AK Parti HDP yakınlaşmasına vesile olmuş, bir kapı aralanmış mı oldu? İkinci bir çözüm süreci başlayabilir mi? Burada Mithat Sancar'ın da varlığından vurgu yapılıyor. Çünkü Mithat Sancar, Mithat Hoca HDP'nin eş genel başkanı seçildi biliyorsunuz ve mütedeyyin muhafazakar Kürt toplumunu da yakından tanıyan bir isim. Zira kendisi de zaten Arap kökenli. Hani acaba Mithat Hoca'nın o yumuşak üslubu üzerinden ve daha melelere de yakın, onları da tanıyan yaklaşım üzerinden yeni bir diyalog ortamı sağlanabilir mi? Bununla da ilgili Ankara'dan bir sürü hikaye dinledim. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi son iyi bir haber vereyim. Türkiye'de kadavradan rahim nakli yapılan bir kadın vardı. Derya'ydı galiba ismi, Derya Sert diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam Hakan düzeltir. Haberin linkini de şuraya koyalım. Derya Hanım bu başarılı nakil ameliyatından sonra anne oldu. Doğum yapmış ve bu Türkiye'de bir ilk ve bunu yapan da Antalya'daki Akdeniz Üniversitesi Transplantasyon Merkezi. Ömer Hoca muhteşem işler yapıyorlar. Bence Türk tıbbı zaten inanılmaz derecede rüştünü ispat etti bu Covid günlerinde. Bu güzel haberi de buraya finale bırakmış olayım. Pazar sabahı saat 10'da tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer Z kuşağıysanız veya yumuşak G veya işte bilmiyorum X var, Y var değil mi? Bu videoyu dislike etmeyin lütfen. Like edin. Beğen butonuna basarsanız bana bir katkı sağlamış oluyorsunuz. Nasıl bir katkı sağlamış oluyorsunuz? <laughs> Hala gelirleri açmadım biliyorsunuz ama açmam yönünde daha da cesaretlenmiş olurum böylece. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bunları Hakan söyletmiyor. Bu sefer ilk defa kendim söyledim. Hepinize sevgiler gönderiyorum.